Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüyalarınızı süsleyecek bir anakart görmeye hazır mısınız? Bence hazırsınız. Intel'in yeni 11. nesil işlemcileriyle beraber Z590 chipsetli anakartlar da geldi biliyorsunuz. Ama 11900K gibi bir işlemciyi stabil bir şekilde çalıştırabilmek ve serin tutabilmek adına Asus'un öyle bir kartı geldi ki gerçekten Z590'ların şahı hemen yanımda duruyor. ROG Maximus 13 Extreme Glacial. Glacial diye geçiyordu değil mi? Yani Google Translate'ten yazdık. <laughs> Bildiğin oradan sesli komutla Glacial dedi. Ya bana kalsa Glacial derim ama yapacak bir şey yok. Öyle okunuyormuş. Ondan sonra abi yanlış okudun, şöyle okudun, öyle okunmaz falan filan demeyin bana. Ne yapalım abi? Sonuçta biz halk diliyle konuşmaya <laughs> çalışıyoruz sizler için. Biz bu anakartla özel sıvı soğutmalı ve Intel'in 11900K işlemcisine sahip bir sistem toplayacağız. Bu videoda birazdan kutu açılımını göreceksiniz. Öyle bir kutu yapmışlar ki bildiğiniz sandık arkadaşlar. Bak kutunun ağırlığına bak şimdi. Kaldırırken bile zorlanıyorum. Şu terazimi bir açayım. Anam, anakarta bir şey olmasın diye Yusuf Yusuf oluyorum. Ne diyor? 8313 gram. Bildiğiniz gülle gibi arkadaşlar. Bunun için ne desem diye düşünüyorum. Ya Asus ne koydun kardeşim bu anakartın içine? <laughs> Dumbbell mı koydun? Ne koydun? Millet halter mi çalışsın? Ne yapsın? 8,5 kiloluk anakart kutusu mu olur ya? Ama ben içeriğini biliyorum. <laughs> Şimdi abi yan yatma gözünü seveyim falan da dersiniz. Ben içeriğini biliyorum elbette. Gerçekten ağır geldi ya. <laughs> Şunu şuraya bir koyayım. İçindeki bileşenleri, donanımları yani sıvı soğutma parçaları bile içinden çıkıyor biliyor ki monoblokları es geçtim. Adamlar içine rakorlarını bile koymuş. Gerçekten takdire şayan. Şimdi biz bu anakartın kutu açılımını yapacağız. İçeriğini sizlere göstereceğim. 11900K işlemcimiz de hemen şöyle önümde duran işlemciyi de açacağım. İşlemcinin montajını gerçekleştireceğim. Sonrasında anakartın montajlanmış halini videonun en sonunda göreceksiniz. Şimdi gelin hep beraber şu Z590 anakartların şahı olan Extreme Glacial anakartının içeriğine bakalım. Canavarı serbest bırakmaya başlıyoruz arkadaşlar. Kutusu oldukça şık. Asus'un çizgilerine sahip. Şurada ROG gözü var. Yazıldığı üzere ROG Maximus 13 Extreme Glacial arkadaşlar. Çeviriyorum. Altta belli başlı bilgiler verilmiş. İnşallah odak kaymaz. Hemen şu yanda mandalları var bunun. Evet, şuradan bir açayım aynen. Haço sen kutuyu arka tarafından tut kapağını. <laughs> Yoksa çat diye gidiyor. Çok ağır ve kalın bir kartondan yapmışlar. Ama burada kaldıracağınız bir kutu yok. Tamamıyla yan tarafta bir bez tutacak yapmışlar. Bunu sağa doğru kaldırıyorsunuz. Şöyle görün sizlerde. Sağ tarafta anakartımız, sol tarafta ise soğutucu monobloğumuz yer almış durumda. İlk anakart çıkartalım isterseniz. Şöyle bir cırt cırtla ve süngerle korumaya almışlar. Çünkü anakart tamamıyla çıplak. Gördüğünüzde siz de şaşıracaksınız. Süngerin kalınlığına bak ya.
Böyle kalın bir sünger olabilir mi? Al aço sen, sana zahmet. Anakartı <laughs> nasıl çıkartacağım? Biz sadece yüzeysel açtık. Yerinden ilk defa çıkartıyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Süngere bayağı yapışma, altında plastik koruma da koymuşlar. Şu an Glacial anakartımızı çıplak bir şekilde görebiliyorsunuz. Muazzam bir tasarıma sahip gerçekten. Toplamda 5 adet NVMe M2 takabiliyorsunuz bu anakarta. MOSFET'ler görebildiğiniz gibi zebellah yani. Asus ne kadar MOSFET varsa şirketteki hepsini takmış buraya. Yanılmıyorsam 16 artı 4 fazla bir yapı bulunuyordu. Yani bayağı bir MOSFET yer almış. Üstünde 2 adet 8 pinlik CPU besleme girişleri bulunuyor. Bu sefer yan tarafı biraz daha toparlamışlar. Şöyle göstereceğim. Görebildiğiniz gibi 24 pin girişler ve çoklu ekran kartı kullanım için fazladan bir besleme mevcut. Şurada fan bağlantıları var. Bu yapı biraz tabi tanıdık geldi. Hemen sağ tarafında power tuşları falan yer almış. En çok hoşuma giden kısım şu. İki tane tip C girişi kasanızın ön paneli için, iki tane de USB 3.2 Gen 2 bağlantıları. Hepsi oldukça yüksek veri transferlerine imkan tanıyor. Chipset üstte plastik bir koruma yer almış durumda şu an. Bunu bloğu monte ettiğimde sökeceğiz. Buraya bir termal ped veya macun sürmemiz gerekebilir. Şu kısımda zaten 1, 2, 3, 3 tane PCI Express yuvası var. 2 tanesi X16 slotuna sahip fakat bir tanesi X16 Gen 4 veri yolunu barındırıyor. Bir tane M2 şu kısımda, diğer ikisi burada yer alıyor. Bunları harici olarak sonradan takma imkanınız var ama bloğu taktıktan sonra birinci NVMe M2 slotunu tekrardan sökmeniz için tüm bloğu çıkartmanız gerekiyor. O yüzden biz buraya NVMe M2'yi taktıktan sonra bir daha sistemi sökmediğimiz sürece yerinden çıkmayacak, onu da söyleyelim. 4 tane DIMM yuvası var. Hemen şu tarafta da DIMM 2 dediğimiz NVMe M2'leri takabileceğimiz bir alan yer almış. Bunu da zaten göreceksiniz. Arka çıkışları göstereyim. En güncel Wi-Fi 6 bağlantısı bulunuyor. Hepsini geçtim. Burada benim en çok önem verdiğim bir tane bağlantı 10 gigabitlik network girişimiz RJ45, konuşamadım. RJ45 bağlantı çünkü ben bir harici NAS sunucu kuracağım. NAS sunucu için yüksek transferler amaçlı 10 gigabitlik bağlantı benim işimi görecek. Şurada iki tane tip C giriş görebiliyorsunuz. Fakat bu tip C'ler 40 gigabitlik veri aktarım imkanı sunan Thunderbolt özelliğinde. Bir tanesi zaten işlemci hattından besleniyor diye biliyorum ama ikisi de işlemci hattı üzerinden de besleniyor olabilir. Anakartı <laughs> şöyle tekrardan görün. Zoom'u biraz geriye alayım. Gerçekten rüyaları süsleyen bir anakart. Zaten standart ATX değil, Extended ATX boyutlarında. Arkasını çevirelim. Arkasında ne var? Belli başlı termal pedler zaten şu kısımlarda yer alıyor. Yine bir korumada bulundurulmuş durumda. Az önce bir şey daha fark ettik. Şurada hani anakart tablosunun süngerinin olduğu yerde Bir tane jelatin var. Şöyle yerinden çıkartacağım tekrardan. Bu jelatin anakartın vida konumlarını gösteriyor. Şurada işte Screw A, B, C diye belirtilmiş. Yani A vidası, B vidası, C vidası, hangisini nereye takacağınızı bu taslak, ne derler buna ya? Ya da kalıp işte, artık adı tam neyse. Bunu düşünmeleri de gerçekten çok güzel olmuş. Nereye ne takacağınızı buradan görebiliyorsunuz ama burada delikler de var. Acaba bu alt tarafında olacak mı diye düşünüyorum. Fakat değil, kitapçığına zaten bakarız. Bunu tekrardan buraya koyalım ve soğutucumuza geçelim. Kutuyu şöyle biraz sola çekeceğim. Bloğu görüyorsunuz. Bloğun hemen altında EK'nın yeni çıkartmış olduğu kuantum rakorları bulunuyor. Toplam 6 tane içine set koymuşlar. Genelde bu tür monobloğa sahip anakartları öncesinde zaten farklı markada gördük ama içinden böyle bir rakor seti çıkmıyordu arkadaşlar. Altılı rakor seti. Bunu bile harici almaya kalksanız <laughs> Türkiye'ye gelişi nereden baksanız 100 dolardır arkadaşlar. Şimdi şu bloğu kaldıracağım ama <laughs> bu blok çok ağır. En ağırı bu. Nereden baksanız 2 kilosu var kafadan. Var değil mi Ayço? Belki 2 kilodan bile ağırdır. Evet. 2 kilodan ağır bu abi. Burası işlemciyi soğutacak bölge. Çok geniş bir iç hacmi yer alıyor. Su giriş ve çıkış yerleri oklarla işaretlenmiş, tıpaları var. Kapalı elbette. Kablotur görüyorsunuz. Şurada siyah OLED ekranı bulunuyor Asus'un. Bu OLED ekran oldukça geniş tutulmuş. Önceki modellerde bu kadar büyük değildi. Renkli OLED ekran var. Çalıştığı zaman sistemi çalıştırdığımızda göreceksiniz. Alta doğru monoblok uzatılıyor. Burası da chipseti soğutmak için eklenmiş. Arka kısımda şu şekilde tamamıyla krom kaplamalı veya nikelaj artık ne derlerse. İşlemci soğutma yüzeyi bayağı geniş. Yani Intel işlemciyi tamamıyla kaplar, fazlalık bile kalır, öyle diyeyim sizlere arkadaşlar. Ara bağlantıları da görebiliyorsunuz. RGB ledler var şu boşlukta. Boydan boya tüm iç kısımda gizli RGB şerit ledler bulundurulmuş. Tüm kablolar, bakın şöyle kamerayı yaklaştıracağım. Metal bloğun içinden gizli olarak yürütülmüş. Burada çünkü fazladan kablolar var. Biri zaten RGB kablosu, diğeri ise OLED ekranının kablosu. MOSFET'lerimizi bile özel sıvı soğutma ile, yani bu monoblok ile soğutacağız. Tüm MOSFET'leri çevreleyen bloklarda tek bir parça halinde sunulmuş durumda. Kamerayı şöyle geri alıyorum. Bu bloğu gerçekten yoruldum. <laughs> Bloğu elimde tutmaktan. Komple metal ya. Her yeri metal ama şurası demir değil değil mi Ayço? Sert plastik malzeme. Bunu buraya koyalım. Burada başka bir şey yok. Daha kutu içeriği bitmedi. Bunun altını göstereceğim. Önce şurada tutma yeri koymuşlar. Ağırlıktan kalkmıyor ki abi. Harbi kalkmıyor. Bloğu kaldırdık. Bunu da bunun içine koyayım. Burada toplam 3 bölmeli kutu yapısı görüyorsunuz. Şu arkadakini mi açsak, bunları mı açsak? Şu arkadakini merak ettim. Şuraya bir ip koymuşlar çünkü. Vay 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 ya. Bunu sona bırakıyorum. <laughs> Bunu sona bırakacağım. Şurada bir yer var. Bu ne ya?
Bu bildiğiniz kitapçık olsa gerek. Aynen Asus'un kitapçıkları, stickerları falan çıkıyor. Montaj kılavuzları falan var burada. Al açıyor, vereyim sana bunları. Sonra altta üstünde vida resmi eklemişler şuraya. Bak bu yeni Wi-Fi anteni Asus'un. <laughs> Bunu güzel yapmışlar, Allah'ı var. Şunu şöyle bir göstereceğim. Önceki üçgeni takması makması çok zordu. Ama yeni Wi-Fi anteni daha derli toplu bir hale gelmiş. Bak Wi-Fi antenine bak. Hop mis gibi abi. Adam akıllı bir stand yapmışlar. Wi-Fi 6 için ve ağırlığı bile fark etmiş gerçekten de. Al bunu da vereyim. Burada şu an o kadar çok vida var ki sizlere anlatamam arkadaşlar. Termal pedler tüm monobloğun alt kısmına ekleyeceğiz bunları. Özellikle MOSFET soğutması için bu termal pedler gerekli. Şurada anahtarlığı hemen sen göz koydun. Al hadi bakayım senin olsun. <laughs> Anahtarlık senin olsun abi. Şurada poşetler içinde tüm vida bağlantıları eklenmiş. Bir dakika bir alabilirsem. M2 vidalarından tutun da MOSFET vidaları şunun içinde zannedersem benim öncekinde de vardı. Tüm yazılımların bulunduğu bir USB stick de bulunuyor. Bunu da güzel düşünmüşler açıkçası. Burası da kablo yuvası. Yani kabloların bulunduğu yer üstünde öyle bir simge var çünkü. Burayı da açtık. 1, 2, 3 poşet içinde SATA 6 GB kabloları yer almış. Şurada bir tane RGB LED kablosu bulunuyor. Geç bunları. Şu altta da bir kutu var. Abi bu ne, gözenek gözenek yapmışlar. Gerçekten özenmişler. Şurada LED çoklayıcı kablolar. Yine bir tane fan çoklayıcı kablo. Ondan sonracığıma bu neymiş? Yazıyor mu üstünde? Yazmıyor. Bu da fan çoklayıcıya benziyor. Burada termal ısı sensör kabloları var. Bir tane de şöyle bir şey var. Bu ne abi? Ne diyor? ROG Graphic Card Holder. Allah Allah, ekran kart tutacağıymış. Bunu ilk defa gördüm Asus'ta. Bu nasıl bir şey la harbi? Allah Allah, şöyle bir metal. Oldukça küçük ya. Ne kadar sevimli yapmışlar. Ama bayağı komplike bir şeye benziyor. Şuradan nereye takılıyor bilmiyorum. Bayağı kalın bir metal var.
Orada mıknatıs var galiba.
Bilmiyorum ki, bir metal var ama ben de anlamadım. Şuradan uzatılıyor vidalanıp. Şurası herhalde ekran kartını tutuyor. Ayarlama da var ama oldukça kompakt, güzel bir şey yapmışlar. Grafik holder demişler. Şurayı alt tarafa, kasanın alt tarafına destekliyorsun. Öyle göstermişler resimde. Yani dikine koyuyorsun. Şu ucunu da kaldırıp ekran kartının ucundan bir nevi destek sağlamış oluyorsun. Şöyle de resmini koymuşlar arkadaşlar. Az önce anlık olarak gördüğünüz yere geldik. Ben bunun içeriğini çok beğendim ama önce kutuyu yerinden komple bir çıkartacağım. Şöyle bir set kutusu. Bunun içine gerçekten çok kullanışlı şeyler eklemişler. Bakın.
Açıyorum. Hoppa. Şurada bir tane Asus'un tornavidası. Ucu değişiyor mu bilmiyorum. Aynen değişiyordur ama yedek başlıkları yok. Gerçekten güzel, yıldız bir mini tornavida, el tornavidası yer almış durumda. Al aço sen bunu. Şurada bir tane kablo bulunuyor. Bu kablo neymiş ona bakalım. Tip C girişine sahip bir ucu. Şöyle yaklaştırayım kameramın lensini. Bir ucu tip C girişine sahip. Şurada tamamıyla metal bir şey bulunuyor. Her yerini metal yapmışlar. PC Northbridge Mobile. Allah Allah. Arkasında da jacklı bir giriş yer almış. Herhalde tip C'den jacklı kulaklıklar için harici bir ses kartı modülü bu. Hiçbirinde yazmıyor. Zaten buna ayrıca bakarız. Bunu da şöyle koyayım. Burada DIM 2 braketimiz yer alıyor arkadaşlar. Bunun içine iki tane NVMe M.2 SSD takıyorsunuz. Yine anakartın metal rengine sahip. Şurada da bir kontrolcümüz bulunuyor. Şu kutuyu sen al Haço. Altında da bir şeyler var mı bir bak. Şöyle görebileceğiniz gibi jelatine sarılmış bir kontrolcü yer almış. Bu kontrolcüye fanlarınızı, RGB ledlerinizi hepsini takabiliyorsunuz. İşte ARGB bağlantıları, fan konnektörleri oldukça fazla fan destekleyebiliyor. Yan tarafında gerekli bağlantılar bulunuyor. Direkt anakartınızın yazılımı üzerinden de kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok dolu bir anakart olmuş. Başka ne var Aço o kutuda? Öbür kutunun altındaysa şöyle stickerlar, güç besleme kabloları, USB 2.0 girişi yer almış şu kontrolcü için. Kutu içeriği bu şekilde. Lensimi geriye alıyorum şimdi. Bu anakart için ne denilir <laughs> ben de bilmiyorum ama kutu açılışı bile beni yordu. Biz bu anakartla özel sıvı soğutmalı Intel'in 11900K işlemcisine sahip, hatta işlemciyi şöyle sizlere göstereyim. 11900K işlemcisiyle canavar gibi bir sistem toplayacağız. RTX 3090 ROG Strix ekran kartı da olacak o sistemde. Bakalım bu alev alev yanan 11900K işlemciyi ne kadar soğutacakmış hep beraber göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Dört gözle toplama videosunda şimdiden bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No, and all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side.